O alanda başarılı olma şansınız yoktur. İçimizde çalışanlar var. Çalışan hayattan da örnek vereyim. Şöyle, ben terfi edemem. Niye? Ali, Ayşe, Ahmet, Mehmet benden daha iyi. Ben onunla yarışamam. Ben patrondan zam isteyemem ki. Niye? Ben yaptığımdan emin değilim çünkü. Bakın güvensizlik demiştik ya. Çünkü sürekli olarak güvensizlik duygusuyla yetişmişseniz eğer, yaptığınız işin güzelliğinin farkında değilseniz, patronun karşısına emin bir şekilde çıkıp da siz zam isteyemezsiniz elbette. Peki bunlar nasıl oluyor? Ona da bir örnek vereyim. Bir şey, matematik korkusundan gitmiştik. Oradan devam edelim. Sizin değil mi? İkinizin de vardı. İkiniz kardeş misiniz, ikiz misiniz? İkizsiniz. Çok, ikinizde de matematik korkusu var. Bende biraz var. <laughs> Çok güzel. Öyle mi? İyi, güzel. Şimdi bakın, buradaki temel problem nedir? Nasıl oluşuyor matematik korkusu? Şu benim nasıl olduğunu açıklayacağım. Bakın şimdi, elimden geldiğince de hayat üstünden örnekler vermeye çalışıyorum. Şimdi olay şu. Bir çocuk düşünün. Anne ve baba oturup sohbet ediyorlar. Bir tanesi de hani ister emekli olsun, ister 1-2 yaşında bir çocuk olsun. İşte arabasıyla hın oynayan bir çocuk olsun. Abla ya da abi okuldan geldi. Bakın mizansen, dikkat edin. Karneye bakıyorsunuz. Bu ne? Matematik 1. Ha, bu ne? Böyle bir utanmıyor musun sen matematikten bir almaya? İki tane tokat atıyorsunuz. Anne ile baba kavga ediyor. O çocuğunu korumaya çalışıyor. Bakın matematik dersiyle ilgili her yıl buradaki çocuk, arabayla oynayan çocuk büyürken abla veya abi üzerinde anne ve babanın matematik nedeniyle kavga ettiğini, ablanın tokat yediğini, ailede bir hırgür çıktığını ve üzüntünün oluştuğunu farkında olmadan öğrenen, gözlemleyen bir çocuk var. O çocuk büyümeye devam ediyor bakın. Her yıl bunu yaşıyor. Matematikle ilgili ve yıl içinde defalarca yaşıyor. Ve bilinçaltına, size bilinçaltı ile ilgili küçük bir şey söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, bilinçaltı 0 yaşından doğar doğmaz ana rahminde başlar kaydetmeye de lütfen dikkat ediniz. Burada bir parantez açayım. Lütfen şuna dikkat edin sevgili arkadaşlar. Çocuklarınızın daha iyi olmasını istiyorsanız, bu bahsettiğimiz problemleri yaşamamasını istiyorsanız şuna dikkat edin. Eşiniz hamile olduğunda, gelininiz, kızınız hamile olduğunda, hamilelik süreci boyunca lütfen o insan için bile olmasa doğacak insan için o insanı stresten uzak tutunuz. Ana rahmine düştükten sonra bir çocuk, orada hücreler bölünmeye başladıktan sonra bilinçaltı oluşmaya başlar. Ve bir fotoğraf makinesi gibi her şeyi kaydeder. Siz o çocuğun ana karnında hiçbir şeyden haberdar olmadığını düşünseniz bile o her şeyi kaydediyor.
Ve bakın 7 yaşına kadar otomatik bir şekilde bu kayıt devam eder. 7 yaşında kritik akıl dediğimiz süzgeç yapan, gelen uyarıcıları işe yarar mı yaramaz mı, iyi mi kötü mü, güzel mi, çirkin mi, ahlaklı mı, ahlaksız mı diye süzen aklımız ilk defa 7 yaşında oluşur. 7 yaşına kadar böyle bir süzgeç yoktur. Anlatabiliyor muyum? O yüzden her gelen uyarıcı iyi ya da kötü aynı bilinçaltına gider. Ve sonra ne olur bakın, bilinçaltına gider ve sonra o 7 yaşında çocuk okula başlar şimdi. Girdik. Ben 7 yaşında çocuğum ve böyle bir aileden geldim. Matematik yüzünden sürekli kavga var. Ve bir matematik var ama benim zihnim bakın bilinçaltımda onun korkunç bir şey olduğunu, ailemi üzdüğünü, ablamın onu ezip dayak yediğini bilen biriyim ben. Lütfen dikkat edin. Sonra ne oluyor? Sonra şu oluyor bakın. Birinci ders Türkçe, ikinci ders beden eğitimi ve ilkokul öğretmeni tahtaya şunu yazıyor. Adamcağız bilmiyor ki kimin nereden nasıl geldiğini. Yazıyor da ders matematik dediğiniz anda o çocukcağızın bilinçaltı tehlike çanları çalıyor. Eyvah diyor işte. Annemin, babamın kavga etmesine sebep olan, ablamın ağlamasına sebep olan şey bu. Bakın bir anda korkuyla dolu bir bilinçaltı. O duyguyu o anlatılanlara bağladığı andan itibaren o çocukta matematik korkusu oluşur sevgili arkadaşlar. Mesele bu ta buradan başlar. Yani evden başlar. Siz çocuğunuzun yanında işte, yani belki de en büyük bilgi eksikliği olan taraf budur. Biz bilinçaltının nasıl programlandığını, hangi yaşta başladığını ve nasıl depolandığını bilmiyoruz. Bilinçaltına öyle şeyler depolanır girer ki o bilgiler ancak ilgili yaşta, bakın ilgili yaşta o davranış söz konusu olduğunda bilinçaltına girmiş olan kayıt anında devreye girer ve çocuğunuzda ne olur? O kaygı durumunu yaşamaya başlarsınız. Bu önemli. Peki bu işte orada başlıyor. Sadece orada gözlemlenmesi bile yetiyor bakın. Bilinçaltı ile ilgili bir şey daha söyleyeyim. Lütfen burada aramızda çocuklar olduğu için daha detaya girmeyeceğim ama bir önemli bir bilgidir. Bilinçaltının programlanmasında en olumsuz etkenlerden bir tanesi, çocuğunuz kaç yaşında olursa olsun anne ve babanın yatak odasıyla beraber yatak odasında uyumasını engelleyin. Yani o çocuk <clears throat> başka bir odada uyusun. Siz o çocuk konulan şeyleri var ya, yani uyandı, ağladı, emzirmek lazım veya onları duyabileceğiniz bir şekilde. Çünkü anne ve babayla aynı odada yatıyor olması, çocuk uyusa bile sizin orada çıkardığınız her ses, her durum, her davranış o çocuğun bilinçaltı tarafından aynı. Çünkü bilinçaltının görmesi için göze, duyması için kulağa, koku alması için burnuna ihtiyacı yoktur. Bilinçaltı bunlara ihtiyaç olmadan kayıt yapar. O odada olan her şeyi bilinçaltı kaydeder. Yarın o çocuğunuzun ilgili duruma ait yorumları, davranış bozuklukları veya ergenlik çağında karşılaşacağı bazı problemlerin temeli bile orada atılmış olur da onun bile farkında olmazsınız. O yüzden lütfen çocukların, hani bir dizi vardı, belki de çok komik gelirdi insanlar seyrederken, çocuklar duymasın diye bir program, anne baba kavga ederken ikide bir nereye gidiyorlardı?
Mutfağa. Çocuklar görmesin. Çünkü bakın orada çocuklar bunu yaşadığı anda, gözlemledikleri anda her şey bilinçaltına kazınır. Ben şunu, madem buradan birazcık daha devam edeyim, geriye döneceğim çünkü. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın şuna dikkat ediniz. Nasıl bir kadınsanız, nasıl bir erkekseniz çocuğunuz, kız ya da erkek, çocuğunuz da size benzeyecektir. Sizi kopyalar, sizi model alır. Bunu siz programlarsınız. Birincisi bu öğrenilmiş çaresizlikle programlarsınız. İkincisi de biraz sonra konuşacağım kelimelerle. Ama öğrenilmiş çaresizlikle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Bir nokta beyefendinin sorduğu soru, evet. Bunu bulan adam öğrenilmiş çaresizlik adını koyduğu için, yani öğrenen kişi açısından baktığından böyle isimlendirilmiş. Aslında öğretilmiş bir çaresizliktir. Bir örnek vermeye çalışacağım size. Bu anne babaların etkisinden devam edeceğim ama bir de yeri gelmişken beyefendinin sorusuna uygun örnek olduğu için hemen söyleyeceğim. Bakın. Bazen de neden okulda önemli? Okulda öğrenilmiş çaresizlik öğretir. Bunu bazen farkında olmadan yaparız. Anne, baba, anaokulu ve ilkokul, ortaokul şeklinde devam eder. Ben gelen bir danışanın hikayesini sizinle paylaşmak istiyorum. Kekeme çocuk, 8. sınıfta. Geçen sene gelmişti herhalde. Şöyle bir durum var. Neden kekelemeyi öğrendi bu çocuk diye sorguladığımız zaman annenin anlattığı hikaye şu. Çocuk çok içe kapanık. Bakın. Daha ilkokula gitmeden önce de çok içe kapanık, sessiz, sakin bir çocuk. Yani sosyal davranışları öğrendiğinden değil de pasifliğinden dolayı öğretmen boyu da kısa olduğu için öğretmen masasının hemen önündeki sırada oturuyor. Arkadaşları birinci sınıfta ne zaman oturacaklarını, ne zaman kalkacaklarını bilmiyorlar. Sıraların üzerine birbirlerine uçuyorlar, tekmeler atıyorlar. Birinci sınıf çocuklar işte. Öğretmen sınıfa girdiğinde toz bulutu havada. Sesleniyor oturun diye. Tabii o gürültüde öğretmen sesini duyuramıyor. Ne yapıyor öğretmen? Bakın ne yapmış öğretmen. Bakın bu da çok ilginçtir. Burada hani milli eğitimden arkadaşlar varsa ben bu soruyu hep merak etmişimdir. Yani bunu düşünülmesini isterim. İlkokul birinci sınıfta cetvel tam 1 metredir. Şeye gelirsiniz, lise sona gelirsiniz 30 santime iner. Ne kadar ters bir orantı. <laughs> Ne oldu? Bakın yani ilkokul birinci sınıftaki çocuğun karşısında 1 metrelik cetvelle niye çıkıyorsun? Bu ilginç bir şey. Bakın adam alıyor oradan öğretmen. Sınıfı susturacak bir şey öğretecek. 40 kişi belki 50 kişi var. Öğretmeni suçladığımı düşünmeyin yalnız. Alıyor cetveli, sesini duyurmak zorunda. 1 metrelik kalındı, biraz kalındı. Muhakkak hatırlarsınız. Ben çok iyi hatırlıyorum çünkü ilkokulda dayak yemiştim ondan. Hiç unutmuyorum mesela. Neyse öğretmen alıyor, masaya geliyor. Bakın öğretmen masasına geliyor. Çocuk da orada oturuyor. Görünmüyor bile masada. Ve orada hızla bakın masaya vuruyor. O masaya çıkan sesle beraber susun diye bağırıyor. Ancak duyuruyor. Çünkü duyurabilirsen ancak bir şeyler anlatabileceksin. Ha bu eylemde çocuk fakat oradaki o sessiz sakin o kadar korkuyor ki. Bakın bir anda o ses, aniden gelen sesle öyle bir korkuyor ki bir ara işte 3 gün 5 gün bir hafta konuşmuyor. Arkasından kekelemeye başlıyor. Bakın bir küçük çocuk 7. sınıfta, özür dilerim, 7 yaşında 1. sınıf öğrencisi. Kekeleme davranışını 7 yaşında öğrendi. Kaç saniye sürdü kekeleme öğrenmesi? Birkaç saniye, belki bir saniye. Bakın bir saniye içinde yaşadığı o korku o çocukta kekeleme davranışını yerleştirdi. Peki devam edelim. Çocuk annesi işte oraya buraya götürmüş, bazı işte tedaviler falan filan biraz hafiflemiş. Ama bize geldiğinde, ben tanıştığımda daha doğrusu benden önce bir olay olmuş. Olay da şu, hangi branşı şimdi hatırlamıyorum, bir öğretmen koridor nöbetçisi ama annenin dediğine göre, yönetimin söylediğine göre öğretmenin de bazı problemleri varmış, yani psikolojik destek görüyormuş. Adam o sıkıntıyla bir laf ediyor mesela, o çocuğu görüyor. Ama çocuk şöyle bakın, şuradan bakarsanız, karnına baktığınızda burası hani sırtlanlar vardır ya televizyonda, şu karın bölgesi bu kaburgaya yapışıktır. O şekilde çocuk, bakın ne kadar korkmuşsa nefes, kekemelik nefes problemidir aynı zamanda. Burası yapışmış, diyaframı buraya yapışmış. O kadar kötü bir görüntü var. O öğretmen bu çocuğu görüyor, kekeme olduğunu biliyor, kaç yıldır aynı okuldalar. Ona şunu söylüyor, bakın. Lütfen dikkat ediniz. Bir öğrenilmiş çaresizlik daha. Bir cümle kaç saniyede söylenebilir? Çocuk zaten o 7. sınıftan 5. sınıfa kadar, 6, 7, o 7. sınıfa kadar kekemelikle ilgili yaşıyor zaten bir sürü sıkıntıyı. Arkadaşlarının alay etmesi, belki kendindeki aşağılık kompleksi, bir sürü şey bina edilmiş. Öğretmen bir cümle söylüyor. Diyor ki, senin spastik özürlü. Annen seni daha bir özürlü okuluna yazdırmadı mı? Diyor. Bu kadar. Bakın aynen onun kullandığı cümleler böyle. Ve çocuk eve gittiğinde annesine şu soruyu soruyor. Anne, ben özürlü müyüm? Ve o ana kadar ilerlenen kekemelik şu kadarsa çocuğun geriye dönüşü bu kadar oluyor. Ve daha ağır bir kekemelik problemiyle geliyor. Bir cümleniz. O öğretmen, onun farkında değil, öğretmen olmak zorunda değil bu. Bir abi, bir abla, herhangi biri, sokakta herhangi biri, bakın. Birinin kurduğu bir küçük cümle o çocuktaki duygu durumunu o hale getirip ne yapabiliyor? Beynini işte programlıyor. Beynini programladığında kurduğunuz cümle onun beynini öyle programladığında çocuğun kekemelik problemi çok daha fazla artıyor. Bunu neden söylüyorum? Bunu öğretmen mi? Hayır, evde de söyleyebilirsiniz bunu. Annesi, babası, abisi, ablası, bakkal, şu, bu, hiç fark etmez. Herhangi biri de söyleyebilir. Burada önemli olan söylenen cümlenin o insanda yarattığı etki.